Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda atom ve periyodik sistemin ikinci konusu, yani atomun yapısından bahsedeceğiz arkadaşlar. Baktığımız zaman atom altı tanecikler diyeceğiz öncelikli olarak. Atom altı tanecikler deyince neler var? Proton var, elektron var ve nötron var arkadaşlar. Bunlara baktığımız zaman proton pozitif yüklü taneciklerdir tanım olarak. Elektron negatif yüklü taneciklerdir. Nötron ise yüksüz taneciklerdir diyebiliriz. Proton çekirdekte bulunur. Elektron orbitallerde bulunur. Nötron çekirdekte bulunur diyoruz. Kütlelerine bakacak olursak bunların, protonun kütlesi baktığımız zaman 1.673 çarpı 10 üzeri eksi 24 gram. Bakın oldukça küçük bir rakamdır. Elektron yine baktığımız zaman 9.109 çarpı 10 üzeri eksi 28, bakın daha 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 küçük. Nötron da 1,675 çarpı 10 üzeri eksi 24. İşte arkadaşlar şuraya bakarak da görüyorsunuz. Proton ve nötronun kütleleri birbirine oldukça yakın bakın. Ama elektronun kütlesi bunlara göre çok çok daha küçük arkadaşlar. İşte o yüzden diyoruz ki biz modern günümüzde atomun yapısında atomun kütlesinin yarısını proton, diğer yarısını ise nötronlar oluşturur diyoruz. Kütleleri birbirine neredeyse eşit diyebiliriz. Elektron ise kütlesi bunların yanında ihmal edilecek kadar küçüktür diyoruz. Şimdi baktığımız zaman atomda arkadaşlar atom numarası, proton sayısı, çekirdek yükü. Bu üçü de aynı şeyi ifade eder. Şimdi burada bunlar nasıl gösterilir bir atom üzerinde onu gösterelim isterseniz. Şöyle bir X element sembolü olmak üzere arkadaşlar bakın. Burada ne nereye yazılır ona bakalım. Şuradan mürekkebimin rengini değiştireyim. Evet, şimdi arkadaşlar bakın burada sağ alt köşeden başlayacak olursak sağ alt köşeye elektron sayısı yazılır. Elektron sayısı sağ alt köşeye yazılır. Sağ üst köşeye burası iyon yükü yazılır. Sol alt köşeye arkadaşlar proton sayısı yazılır. Proton sayısı. Burada da bahsetmiştik bakın proton sayısı, atom numarası ve çekirdek yükü üçü de aynı şeyi ifade eder. Yani sorularda size proton sayısı demez de çekirdek yükü kaçtır der. Veya işte atom numarası kaçtır der. Üçü de aynı şeyi ifade ediyor. Şu ortaya arkadaşlar nötron sayısı yazılır. Nötron sayısı. Sol üst köşeye de arkadaşlar kütle numarası yazılır. Kütle numarası. Kütle numarası demek nükleon sayısı demektir. İkisi de aynı şeyi ifade eder. Bakın burada da onu yine belirtmişiz. Ve burada arkadaşlar bakın iki tane sayısal sorularda iki tane formül türeteceğiz burada. Ne birinci formülümüz elektron sayısı ile iyon yükünün toplamı bize proton sayısını verecektir. O yüzden diyorum ki proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü arkadaşlar. Bakın birinci formülümüz bu.
Daha sonra proton sayısı ile nötron sayısının toplamı da kütle numarasını verir. O zaman kütle numarası eşittir diyorum. Proton sayısı artı nötron sayısı. Bakın burayla ilgili gelebilecek sayısal sorularda bu iki formülü kullanarak bütün soruları çözebiliriz arkadaşlar. Burada da zaten bize bu formülleri vermiş. Bakın bu formüllerden bahsediyor. Bize arkadaşlar soruda derse ki atomdaki toplam tanecik sayısı kaçtır dediği zaman ne demek istiyordu? Toplam tanecik sayısı proton, nötron ve elektronun toplamını soruyor demektir. Eğer soruda çekirdekteki toplam tanecik sayısı derse bu defa proton ve nötronun toplamı demektir. Çünkü elektron çekirdekte bulunmadığı için buraya dahil etmiyoruz arkadaşlar. Eğer atomumuz nötr bir atomsa nedir? Proton sayısı elektron sayısına eşittir. Çünkü nötr atomda iyon yükü sıfırdır. Dolayısıyla iyon yükü sıfırsa proton elektrona eşittir diyoruz. Ve burayla ilgili bir örneğimiz var. X atomunun kütle numarası 70'tir diyor. Hemen bakın X atomumu aldım buraya. Kütle numarası 70. Proton sayısı nötron sayısından 10 fazla ise diyor. O zaman arkadaşlar ben nötron sayısına A desem proton sayısı da A artı 10 olacaktır. Şimdi arkadaşlar A, proton ve nötronun toplamı neye eşitti? Kütle numarasına eşitti. O zaman ben bakın proton sayısı A artı 10 artı nötron sayısı A, ikisinin toplamı 70'e eşit olacaktır. Buradan 2A eşittir 60, A eşittir 30 olarak bulunur arkadaşlar. Yani bizim X atomumuzda burası 70, nötron sayısı 30. O zaman proton sayısı ne olacaktır? 40 olacaktır. Neyi soruyor? Artı 2 yüklü iyonunda diyor. Burası artı 2 ise arkadaşlar elektron sayısı kaç olacaktır? Elektron sayısı da 38 olacaktır. Çünkü elektron sayısı artı iyon yükü bize proton sayısını veriyor idi. Cevabımız 38 olarak bulundu. Evet. Şimdi bakalım diyor ki bize bir atom elektron alırsa. Bakın arkadaşlar nötr bir X atomumuz var. X atomumuz mesela ne olsun? Oksijen olsun mesela. Oksijen proton sayısı yani 8 olsun. Bu nötr oksijen X atomu. Burada da bu atomun elektron almış. Ya da burası 9 olsun. Flor olsun hadi. Şöyle 9. Burası proton sayısı yine 9. Bir elektron almış arkadaşlar. Elektron aldıysa nedir bu? Eksi 1 yükle yüklenmiştir. Bir elektron aldığına göre elektron sayısı ne oldu? 10 oldu. Bakın burada nötr olduğu için proton sayısı elektron sayısına eşitti. Yani 9'du.
Şimdi bakalım bu atom elektron aldığında neler değişiyor, neler değişmiyor. Bir, atom hacmi artar. Evet arkadaşlar bakın elektron sayısı arttığı için atom hacmi artar diyebiliriz. 2. Çekirdeğin çekim gücü değişmez. Evet, çünkü proton sayısı değişmiyor. Çekirdeğin çekim gücü demek proton sayısına bağlıdır. Proton sayısı değişmediği sürece çekirdeğin çekim gücü değişmez. Elektron başına düşen, evet bakın bu ifade de önemli. Elektron başına düşen çekim gücü azalır. Niye? Bakın burada 9 elektron 9 proton tarafından çekiliyordu. Burada ise 10 elektron 9 proton tarafından çekiliyor artık. Yani elektron başına düşen çekim gücü azalır diyoruz bakın. Şu ikisine çok dikkat edin. Çekirdeğin çekim gücü ile elektron başına düşen çekim gücü ifadeleri gördüğünüz gibi farklı ifadelerdir. Elektron koparmak için gerekli olan enerji azalır arkadaşlar. Evet, burada elektron daha fazla arkadaşlar. Yani elektron başına düşen çekim kuvveti azaldığı için bu elektronu koparmak daha kolaydır. Daha kolay olduğu için daha az enerji gerektirir. Fiziksel ve kimyasal özellik değişir. Evet, burada arkadaşlar kimyasal özellik proton sayısı ve elektron sayısına bağlıdır. Bu ikisi aynı ise kimyasal özellik aynı. Bu ikisinden birisi değişmişse kimyasal özellik değişir. Baktığımız zaman burada bu ikisini kıyaslarsak proton sayıları aynı ama elektron sayıları farklı olduğu için kimyasal özellik değişir. Peki fiziksel özellik nelere bağlıdır? Proton sayısı, elektron sayısı ve nötron sayısı. Fiziksel özelliğin aynı olması için bu üçünün de aynı olması gerekir arkadaşlar. Burada zaten elektron sayısının farklı olduğunu söylemiştik. Zaten şöyle de bir şey vardır. Kimyasal özellik farklıysa fiziksel özelliğin aynı olması mümkün değildir. Kimyasal özellik değiştiğine göre fiziksel özellik de değişmiştir diyebiliriz. Peki bir atom elektron verirse, bu defa atom elektron verecek. Bakalım X atomu diyelim yine. Mesela bu defa proton sayısı 11 olsun. Nötr olduğu için elektron sayısı 11. Yine X atomu 11, bir elektron verdiği için artı 1 yükle yüklendi. Dolayısıyla elektron sayısı 10 oldu. Bakıyoruz atom hacmi azalır. Evet, burada 11 elektronu vardı. Şu anda 10 elektronu var. Atom hacmi azalır. Çekirdeğin çekim gücü değişmez. Evet, proton sayısı değişmediği için çekirdeğin çekim gücü değişmez. Elektron başına düşen çekim gücü artar. Evet, burada 11 elektron 11 proton tarafından çekiliyordu. Burada ise 10 elektron 11 proton tarafından çekiliyor. Yani elektron başına düşen çekim kuvveti artmıştır. Elektron koparmak için gerekli olan enerji artar. Evet, burada elektron başına düşen çekim kuvveti daha fazla olduğu için buradaki elektronu koparmak daha zordur. Yani daha fazla enerji gerektirir. Fiziksel ve kimyasal özellikler yine değişmiştir. Niye? Elektron sayısı değiştiği için diyoruz.
Evet ve geldik şimdi atom türlerine. Burada atom türlerinde arkadaşlar 4 farklı atom türünden bahsedeceğiz. İzotop, izoton, izobar ve izoelektronik atomlardan bahsedeceğiz. İzotop atom demek proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan tanecikler demektir. Örnek olarak iki tane X atomu var böyle. Bakın 11'e 11 proton sayıları aynı. Kütle numarası 23, kütle numarası 24. Baktığımız zaman arkadaşlar buradan biz nötron sayılarını bulursak nedir bunun nötron sayısı? 12'dir. Niye? Çünkü proton artı nötron kütle numarasını verecekti. Bunun nedir? Nötron sayısı 13'tür. İşte bakın burada gördüğünüz gibi proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için bunlar birbirinin izotopudur diyoruz. İzotoptur. Nötr izotop atomların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır diyoruz. Bakın niye nötr olması önemli? Nötr olmazsa çünkü elektron sayıları farklı olabilir. Elektron sayısı farklı olursa da kimyasal özellik aynı olmaz. Ama nötrse burada olduğu gibi bakın. Proton sayısı 11 ise bu nötr olduğu için elektron sayısı da 11'dir. Burada da yine nötr olduğu için elektron sayısı 11'dir. Ve bakarsak proton sayıları aynı, elektron sayıları aynı. Dolayısıyla kimyasal özellik aynı. Burada nötron sayıları farklı olduğu için fiziksel özellikleri ise farklıdır diyebiliriz. İzoton atom demek nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan tanecikler demektir. Bakarsak X ile Y diyelim. Proton sayısı 6, proton sayısı 7. Burası 12, burası 13. Baktığımız zaman X ve Y atomların arkadaşlar proton sayılarının farklı olduğunu görüyoruz. Nötron sayılarına bakarsam nedir? Bunun nötron sayısı 6'dır. Bunun da nötron sayısı 6'dır. İşte bu gibi proton sayıları farklı, nötron sayıları aynı olan atomlar izoton atomdur diyoruz. İzotondur. İzoton atomların fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Niye? Çünkü proton sayıları farklı. Proton farklıysa bütün özellikler farklıdır diyoruz. Bir diğeri izobar atom. İzobar atom demek proton ve nötron sayıları farklı, kütle numaraları aynı olan taneciklerdir diyoruz. Bakacak olursak şöyle X mesela 18'e 40 ile Y 20'ye 40. Baktığımız zaman arkadaşlar burada görüyorsunuz bunların neleri aynı? Kütle numaraları aynı. Proton sayıları farklı. Nötron sayıları burası 22, burası 20. Nötron sayıları da farklı bakın. Nötron ve proton farklı. Kütle numarası aynı ise bunlar izobardır diyoruz.
Bunların da yine fiziksel ve kimyasal özelliklerinin farklı olduğunu görüyoruz. Bir diğeri izoelektronik. İzoelektronik ne demek? Elektron sayıları ve dizilişleri aynı olan taneciklerdir. Hani burada TYT kısmında çok dizilişe değinmeyeceğiz ama AYT kısmında dizilişleri de önemlidir. Burada genellikle TYT kısmında elektron sayılarının aynı olması kısmına bizi ilgilendiriyor. Baktığımız zaman arkadaşlar magnezyum mesela 12'ye 2 artı ile oksijen 8, 2 eksi. Baktığımız zaman elektron sayısı 10, elektron sayısı 10. İşte bu ikisi arkadaşlar elektron sayıları aynı olduğu için birbiriyle izoelektroniktir diyoruz. Ha, dizilişine bakacak olursak dizilişleri de aslında aynıdır. O yüzden bir sıkıntı yok. Bunların da yine fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Niye? Çünkü proton sayıları farklı olduğu için. Evet, şimdi geldik sorulara. Bunlarla ilgili sorulara. Bir grafik sorusuyla başlıyoruz. Yukarıda X, Y, Z element atomlarına ait kütle numarası, atom numarası grafiği verilmiştir diyor. Buna göre hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar şöyle bu X, Y, Z atomlarını şuraya bir alalım. Verilenleri X, Y, Z atomu üzerinde bir gösterelim. Neler verilmiş? Bir yazalım bakalım. Şimdi X'in baktığımız zaman X'in proton sayısı yani atom numarası neymiş arkadaşlar? A. X'in atom numarasına A dedim. X'in kütle numarası neymiş? K artı 4. Biz nötron sayısını bulabilir miyiz? Evet, K artı 4'ten A'yı çıkarırsak yani K eksi A artı 4 nötron sayısını verir. Y'ye bakıyoruz şimdi. Y'nin atom numarası A artı 2. A artı 2. Y'nin kütle numarası K artı 4. Nötron sayısı ne olur o zaman? K eksi A artı 2 olur. Z'ye bakıyorum. Z'nin de yine atom numarası A artı 2. A artı 2. Kütle numarası K olarak verilmiş. Nötron sayısı ne olur o zaman? K eksi A eksi 2 olarak bulunur. Şimdi buna göre bakalım. Y ve Z'nin kimlik özellikleri aynıdır. Y ve Z'ye baktığımız zaman arkadaşlar nedir? Proton sayıları aynı. Bunlar nötr atomlar olduğu için elektron sayıları da aynı bakın. Proton ve elektron sayıları aynıysa kimlik özellikleri aynıdır. Doğrudur. X'in nötron sayısı K eksi A artı 4'tür. Evet bakın X'in nötron sayısını burada bulmuş idik. Doğrudur. Çekirdek yükleri arasındaki ilişki yani proton sayıları arasındaki ilişki Y eşittir Z diyor. Evet, Y ve Z'nin proton sayısı A artı 2'dir. Bunlar X'in proton sayısından büyüktür. Doğrudur. X ile Y birbirinin izotonudur. Neydi izoton? Nötron sayısı aynı. X ile Y'nin nötron sayıları aynı mı? Hayır, aynı değil. O zaman bu yanlış. Y ile Z birbirinin izotopudur diyor. Evet, Y ve Z'nin proton sayıları aynı. Nötron sayıları farklıdır. Yani izotopudur. Doğru bir ifade. O zaman yanlış olan şıkkımız D şıkkı oldu.
Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Nötr X atomu X eksi iyonuna dönüşürken diyor. Şimdi arkadaşlar X atomu X eksi iyonuna dönüşmesi demek ne demek? Bir tane elektron almış demektir bu. Bir elektron almış. Buna göre hangileri gerçekleşir? Atom numarası bir azalır diyor. Atom numarası niye azalsın? Atom numarası her zaman sabittir arkadaşlar. O yüzden bu değişmez. Elektron sayısı bir artar. Evet, bir elektron alıyor. Eksi 1 demek almış demektir. Artar. Nükleon sayısı yani kütle numarası değişmez arkadaşlar. Niye? Çünkü proton ve nötronda herhangi bir değişiklik yok. Sadece elektron sayısı değişti. O zaman cevabımız Diyarbakır oldu. Evet, geldik yine bir izotop izobar sorusu arkadaşlar. Bakın bu defa tablo halinde. Test kitaplarında genelde bu şekilde soruları çok görürsünüz arkadaşlar. Yine bakın şöyle ben X, Y, Z ve T atomlarını şöyle çizip verilenler üzerinde bir yerlerine yazmak istiyorum. Bu tarz yaparsanız arkadaşlar sizin için daha kolay olacaktır. Hem karıştırmazsınız. Şimdi bakıyorum X ile ilgili neler verilmiş. Proton sayısını vermemiş. Nötron sayısı 18 diyor. Elektron sayısı 18. Kütle numarası 35. O zaman arkadaşlar proton sayısı nedir? Proton artı nötron kütle numarasını verecekti. Yani burası 17 olur o zaman. Y atomuna bakıyorum. Proton sayısı 20. Ha, pardon, şurada X'in yükü nedir o zaman? Burası 18, burası 17 ise şurası eksi 1'dir. Onu da bulalım. Y'nin proton sayısı 20. Y'nin elektron sayısı 20. Y'nin kütle numarası 40. O zaman nötron sayısı nedir? 20'dir. İyon yükü nedir o zaman? 20 20 eşit olduğuna göre burası 0'dır. Z'ye bakıyorum. Protonu bilmiyorum. Nötronu 20. Elektron 16. Kütle numarası 37. O zaman proton sayısı ne olur Z'nin arkadaşlar? 17. Peki iyon yükü ne olur? 16. Burası 17 olması için artı 1 olur. T'ye bakıyorum. Proton sayısı 19. Nötron sayısı 21. Kütle numarası ne olur o zaman? 40 olur. Burası elektron sayısı 18 ise 18 iyon yükü ne olur? Artı 1 olur. Evet, artık bundan sonra bize ne sorarsa sorsun cevaplayabiliriz. Bakıyorum şimdi. X anyon, Z ve T katyondur diyor. Evet, X'e bakarsam eksi yüklüdür yani anyondur. Z ve T pozitif yüklüdür yani katyondur. X ve Z izotop diyor. X ve Z'ye bakıyorum. Evet, X ve Z'nin proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. O zaman izotoptur. Y ve T izobar. Y ve T'ye bakıyorum. Kütle numaraları aynı. Protonları farklı, nötronları farklı. O zaman izobardır. X ve T izoelektroniktir. X ve T'ye bakıyorum. Elektron sayıları 18'e 18. Yani izoelektroniktir. Bu da doğru. Cevabımız E şıkkı oldu arkadaşlar.
Evet, bir diğer sorumuz. Bir X atomunun bileşik oluşturulması esnasındaki tanecik sayısı zaman grafiği aşağıdaki gibidir diyor. Buna göre hangisi yanlıştır? Şimdi bu X atomuna baktığımız zaman nötron sayısı değişmiyor bileşik oluştururken. Proton sayısı değişmiyor. Elektron sayısı azalıyor arkadaşlar. O zaman bu ne oluyor X taneciği? Elektron veriyor. Mesela başlangıçta bir nötr X atomu varken bu elektron veriyor. Mesela bir elektron versin. Artı bir yüklü hale geliyor. Bakalım şimdi. Zamanla X'in kimyasal özelliği değişmiştir. Evet, elektron sayısı değiştiği için kimyasal özellik değişmiştir. X atomu katyon haline dönmüştür. Evet, elektron vermiştir dedik. Verdiyse katyona dönüşmüştür. X'in çekirdek yükü değişmemiştir. Evet, çekirdek yükü demek proton sayısıdır. Değişmemiştir. X'in çekirdeğindeki yüksüz tanecik sayısı değişmemiştir. Evet, yüksüz tanecik dediği nötrondur. Değişmemiştir. X'in kütle numarası proton sayısının 2 katıdır diyor. Hayır, bunu diyemeyiz arkadaşlar. Bu yanlıştır. Cevabımız E şıkkı oldu. Evet, geldik şimdi 5. sorumuza. X eksi Y ve Z artı taneciklerinin elektron sayıları eşit olup toplam elektron sayısı 54'tür diyor. Şimdi arkadaşlar X eksi Y ve Z artı taneciklerinin elektron sayıları eşit ve toplamı 54 ise o zaman ben ne yapabilirim? Her birine 54'ü 3'e bölerek her birinin elektron sayısını bulabilirim. 54'ü 3'e bölersek ne olur? 18 mi? Evet. 18. O zaman bunun da elektron sayısı 18. Bunun elektron sayısı da 18 olduğunu görüyoruz. Devam ediyorum. Buna göre Z atomunun nötron sayısı 20 diyor. Z'nin nötron sayısı 20. Proton sayısı ne olur arkadaşlar? 18 artı 1'den 19 olur. Bana kütle numarasını soruyor. 20 artı 19'dan kütle numarası da 39 olarak bulunur diyoruz. Geldik bir diğer soruya. Oksalat kökündeki toplam proton, nötron ve elektron sayıları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bize sormuş. Bakıyoruz burada şimdi. Proton sayısı dediği zaman arkadaşlar bakın iki tane karbon var. Şurada proton sayısını hesaplayalım. İki tane karbon olduğu için bir tane karbonun proton sayısı 6. 2 çarpı 6. 2 çarpı 6 artı 4 tane de oksijen var. Bir tane oksijenin proton sayısı 8 olduğuna göre 4 çarpı 8. 4 kere 8 32. 12 de burası var. Proton sayısı ne yaptı? 44 oldu. Şimdi burada C2O4 arkadaşlar şurası eksi 2. Şöyle yaparsam proton sayısı 44. Eksi 2 yüklü. Elektron sayısı ne olur o zaman? 46 olur. Niye? Çünkü 46 eksi 2 44 olması gerekiyor. O zaman elektron sayısını da 46 olarak bulduk.
Nötron sayısı arkadaşlar, nötron sayısı proton sayısıyla aynıdır. Niye? Çünkü karbonun nötron sayısı proton sayısına eşit 6. Oksijenin de yine nötron sayısı proton sayısına eşit 8. Yani az önceki hesaplama aynısı olacak burası da. 2 tane karbon olduğu için 2 çarpı 6 artı 4 tane oksijen olduğu için 4 çarpı 8. Burası da 44 oldu. Yani burada tesadüfen bakın protonla nötron eşit oldu. Her zaman eşit olacak diye bir kayda yoktur. Eğer şuralar farklı olsaydı ayrıca hesaplamamız gerekirdi. Farklı olabilirdi yani. O zaman 44, 46 yok. 44, 44, 46 olacak. O zaman cevabımız ne oldu? Anamur oldu diyebiliriz. Evet, geldik 7. soruya. Bu tarz sorular çok sık görürsünüz yine. Kök halinde bir iyon var. Bu tarz sorularda arkadaşlar az önce yaptığımız gibi aslında XO4 2- iyonu diyor bize. Bakın şurayı şöyle parantez alıyorum karışmasın diye kök halinde olduğu için. Elektron sayısı kaçmış? 50. Buradan 50 eksi 2'den proton sayısı ne olur arkadaşlar? 48. Bu 48 neye eşit? Şu içerideki atomların toplam proton sayısına eşit. Ne var içeride? Bir tane X var artı 4 tane oksijen var. Oksijenin proton sayısı kaçmış? Bir tanesinin 8. 4 kere 8 32 eşit olacaktır diyorum 48'e. X buradan 16 olarak bulunur diyoruz. Evet, geldik bir sonraki soruya. Hemen bakalım. Tanecikleri için diyor yargılarından hangileri yanlıştır? Evet, bu soru birçok öğrencinin yanlış yaptığı bir sorudur arkadaşlar. İstiyorsan sen de şansını deneyebilirsin. Videoyu durdur, soruyu çöz. Sonra bak bakalım doğru yapmış mısın? Düşmediysen yoruma bekliyorum. Evet, bu soru çünkü birçok öğrencinin düştüğü bir soru arkadaşlar. Düşen arkadaşlar bilir. Yargılarından hangileri yanlıştır demişler arkadaşlar. Bakıyoruz. 1. İzotop atomlardır. Evet, bu izotop atomlardır konusunda benimle şiddetli bir şekilde kavga edenler vardı. Şiddetle izotop atom olduğunu söyleyenler vardı arkadaşlar. Ama bu izotop atom değildir bunlar. Bunlar çünkü izotop iyonlardır arkadaşlar. O yüzden atom olduğu için burası yanlıştır. Yoğunlukları farklıdır. Evet, bunların fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Dolayısıyla yoğunlukları farklıdır. O2 ile oluşturdukları bileşiklerin fiziksel özellikleri aynıdır diyor. Hayır, fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır dedik. Bu da yanlıştır. Yani cevabımız 1 ve 3 diyoruz arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Öğrencilerin düştüğü, böyle tuzakların olduğu bir soru. Yani aslında kelime oyunun olduğu bir soruydu arkadaşlar. Kimyada kelime oyunlarına dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.